Başkan Uzunlar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Hepinize sağlık, başarı, uzun ömürler diliyorum. Tekrardan hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Tekirdağ'ın merkez ilçesi Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle basın mensuplarına kahvaltı verdi.
Burada başkan yardımcısı arkadaşlarım burada, müdürüm burada, diğer müdürüm burada. Elimizden geldiği sorularınız olursa cevap vermeye çalışıyorum.
Süleymanpaşa Belediyesi tarafından yaptırılan Millet Bahçesi'nde düzenlenen kahvaltı programı kar yağışı nedeniyle Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'ne alındı. Süleymanpaşa'da görev yapan çok sayıda basın mensubunun katıldığı kahvaltıda konu olan gazetecilere hitaben bir konuşma yapan Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar, çok zor bir görevi özveriyle yerine getiren siz basın mensubu arkadaşlarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarım dedi. Başkan Uzunlar şunları söyledi.
Bizler belediye olarak, Süleymanpaşa Belediyesi olarak imkanlar dahilinde bütün gazeteci arkadaşlarımızın yanında durmaya çalışıyoruz. Ama zaman zaman mevzuattan kaynaklı bizim de zorluk çektiğimiz konular var. Bunları nasıl aşacağız? Ben ilgili başkan yardımcısı arkadaşımla konuştum. Bir şekilde bir formül bulup sizlere bir konuda destek olmak için elimizden geleni yapacağız. Bunu da bilmenizi istiyorum. Önümüzde bir seçim var. Adaylarımız belli olduktan sonra, işte bütün siyasi parti adayları belli olduktan sonra gene bir araya gelip gene istişare yapıp gündemle ilgili şeyleri sizler paylaşıyorsunuz. Bazen bizim göremediklerimizi Ertan arkadaşım özellikle bunu çok dile getiriyor. Ben kendimi tebrik ediyorum. Bundan da bir belediye başkanı olarak da kesinlikle de hangi gazeteci arkadaşım bizim eksik kaldığımız yerde bize bunu gösterdiği için ben kendilerine teşekkür ederim. Kesinlikle bundan da aklınıza bir şey gelmesin. Ya işte biz falanca yerde olumsuz bir şeyi yazdık da bundan belediye başkanı veya işte yönetim bundan rahatsız olur. Kesinlikle bundan biz rahatsız olmuyoruz. Sizlerin bize gösterdiği bu şeyde zaman zaman bizler göremiyoruz arkadaşlar. Göremiyoruz ama sizler sahadasınız. İnsanların içinde daha fazlasınız. Bizim eksik kaldığımız yerlere bize de destek oluyorsunuz. Bu konuda ben size teşekkür ederim. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Hepinize sağlık, başarı, uzun ömürler diliyorum. Tekrardan hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar.
Süleymanpaşa Belediye Başkanı Hüseyin Uzunlar, kahvaltı sonrası basın mensuplarının yönelttiği soruları yanıtlarken gazetelerin meslek örgütü olarak tek çatı altında birleşmesinin mesleki anlamda birçok sorunun çözümü konusunda yararlı olacağını söyledi.
Kahvaltıya katılan Batı Trakya Gazeteciler Derneği Başkanı Necmi Işıksal ile Süleymanpaşa Basın Mensupları Derneği Başkanı Abdullah Yalçın da gazetecilerin içinde bulunduğu durumdan söz edip dernek çalışmalarıyla ilgili bilgiler verdiler.
Biz bugün 10 Ocak günü Tekirdağ sorunlarından çok kendi sorunlarımızı konuşmak için aslında burada bulunuyoruz. Bunu en iyi şekilde Salih abimiz bir dile getirdi ve biz bugün kendimizi konuşmak zorundayız.
Abdullah Yalçın, tüm basın mensupları arkadaşlarımla dostları 12 Ocak'ta Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde gerçekleştireceğimiz ödül törenimize davet ediyorum dedi.
O yüzden de her iki başkanıma da vaatleri için çok teşekkür ediyorum. Cuma günü hepinizi gecemize bekliyorum. Saygılar, sevgiler.